Sevdiğin bir programı izliyorsan şimdi tam zamanı.
Ev sahibi olmak, karlı bir yatırım yapmak isteyenlere Ağaoğlu'ndan büyük fırsat. Gelin İstanbul'un parlayan yıldızı Ümraniye'de yükselen Eltes Gold Residence veya Eltes Güneşi'nden dilediğiniz daireyi seçin. yüzde yirmisini peşin verin, ödemeye yedi ay sonra başlayın. Altın değerindeki bu tapuyu kaçırmayın. Ağaoğlu, yaşam mimarı.
Başta yalnız yürürken ve dünya üzerine üzerine gelirken bakarsın, ararsın. O bir yerlerde seni bekler. Bulursun. Ailen olur. Mutluluğun olur. Ve evin artık dünyanın merkezi olur. İstikbal elli yıldır mutluluğun merkezinde. Evinizde. Daha nice mutluluğu taptaze umutlara taşımak için yeni fikirlerle hep olacağı yerde.
Her şey kum taneleriyle başladı. Kumu ateşle birleştirip cama hayat verdik. Teknolojimiz geliştikçe daha da büyüdük. Sizi düşünürken dünyayı da düşündük. Ve aşkla beslediğimiz kum, ısı ve güneş kontrolü sağlayan özel ısı camı yarattı. Yeni nesil yalıtım camları, ısı cam sinerji ve ısı cam konfor. Trakya Cam, cama hayat verir.
Yüzde yüz doğal Berker Organik hiçbir katkı maddesi içermez. Bebeğinize doğal koruma sağlar.
Bir anne başka ne ister ki?
Hey siz! Otomobilini yenisiyle takas etmek isteyenler. Renault'da tek takasa üç avantaj var. Markası modeli ne olursa olsun ikinci el aracınızı getirin, yepyeni bir Renault ile değiştirin. beş bin Y T L'ye varan takas indirimiyle hiç peşinat ödemeden Renault alın, iki bin sekizde ödemeye başlayın. Renault'da peşinat yok, indirim var. Şimdi gelen iki bin sekizde ödemeye başlar.
Hı, İnternet, film kaydı, müzik, oyun. Madem her şeyi yapıyorsun, Özge'yle de aramı yaparsın herhalde.
Beko'dan Minibit. Bağlayın T V'ye veya monitöre, oturduğunuz yerden istediğinizi yapın. Beko Minibit. Bilgisayarın yeni şekli.
Sıvı dolgulu Vivident Full Fresh. Fışkıran ferahlık.
Of, ne zaman evleneceğiz biz Mithat?
Yakında, yakında.
Ne demek yakında?
Çok yakında.
Hadi yaşadınız. Bellona'da şimdi yatak, baza, yorgan, yastık, kanepe ve oturma gruplarında tam yüzde kırk indirim var. Üstelik maksimum karta özel, peşin fiyatına vade farksız on iki ay taksit seçenekleriyle.
Ben demiştim, yakında demiştim.
İyi ki ona rastladım.
Bunlar mis kokulu kan portakalı ve tatlı mı tatlı nar. İkisi de tam Tamek meyvesi. Bu da onların en lezzetli hali.
Tamek meyvesi. Her yudumda gerçek meyve.
Bir Michelin lastiği uzun ömrü sayesinde dünyanın çevresinde birden fazla tur atabilir. Ne zaman duracağını da iyi bilir. Ve size ilk kilometreden son kilometreye kadar alıştığınız yüksek performansı sunar.
Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Michelin enerji lastiklerinin ne kadar uzun ömürlü olduğunu gördüğünüzde çok şaşıracaksınız.
İşte o kazandırdığı paro puanlarla gönülleri fetheden.
Paro puanı?
Sunduğu indirimlerle ceplerimizi rahatlatan.
Oo.
Onu gördüğümüz her yerde parolu kartlarla sürekli kazandıran.
Parolu kartlarla ve sürekli ha?
Kendi minik, gönlü büyük, mavi yıldız Paro.
Ağlamak istiyorum.
Ağla ağla açılırsın, kağıt mendil alırsın, ekstra kazanırsın.
Kazanırım değil mi abi?
Çünkü o Paro ekstra kazandırıyor. Üzülme, yeni bir kampanya var. Çok yakında.
Sağ ol abi.
Beko dünyasından ön ödemeli buzdolabı fırsatı. Beko No Frost buzdolabı alana D-Smart hediye. Üstelik bonusa özel artı altı taksit fırsatıyla. Beko, dünya markası.
Nissan Note Dizel. Şimdi özel tanıtım fiyatıyla Nissan bayilerinde.
Yeni ve geliştirilmiş formülüyle Shell Kurşunsuz doksan beş. Daha fazla ödemeden daha fazla yol gidin.
Topu yine kaybetti. Şimdi soldan geliyorlar. Borç hata gelerek kırıyor. Şut! Çıkardı. Müthiş.
Her zaman bu kurtarışı yapamayabilirsiniz. Hayatınızı kolaylaştıracak borç transfer kredisi Fortis'ten.
Bu şahane öneriye ağlamak istiyorum sayın seyirciler.
Sevdiğin bir programı izliyorsan şimdi tam zamanı.